Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. yedi Şubat Pazar günü akşamında yine en sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Önlem almamız şart. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın manşete çıkardığımız sözleri, Erdoğan'ın bu uyarıyı yapmasına sebep olan durumsa Avrupa ve Amerika'da yükselen İslamofobi. Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Ofisi'nde Uluslararası Demokratlar Birliği heyetini kabul eden Erdoğan, Müslümanlar çift yönlü cendereye alınıyor dedi. Batı ülkelerini de önlem almamakla suçladı.
Bu bir asimilasyon projesidir. Hep birlikte mücadele etmemiz şarttır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinin hedefinde Batı vardı ve son dönemde artan İslam karşıtlığı.
Müslümanların mukaddes değerlerine yönelik saldırılar, fikir özgürlüğü parantezine alınarak ısrarla görmezden geliniyor. Eş zamanlı olarak Avrupa İslamı, Fransa İslamı, Avusturya İslamı gibi projelerle Müslümanlar çift yönlü bir cendereye alınıyor. Bu projelerin amacı Avrupalı Müslümanların ana vatanlarıyla ve İslam ümmetiyle bağlarını koparmaktır.
Avrupa'da yaşayan Müslümanlar cendereye alınıyor dedi, Batı'yı eleştirirken önlem almamız şart diye ekledi.
Neredeyse her gün sırf Türk ve Müslüman olduğu için saldırıya uğrayan, hakları gasp edilen bir insanımızın haberini alıyoruz. Batı dünyası zehirli bir sarmaşık gibi günden güne büyüyen bu tehdit karşısında önlem almamakta inat ediyor.
Cumhurbaşkanı sözlerini Uluslararası Demokratlar Birliği'ne bir çağrı yaparak bitirdi.
Sizlerden ricamız, vatandaşlarımıza yönelik ırkçı, ayrımcı, İslam düşmanı muamelelerin büyükelçilik ve başkonsolosluklarımıza derhal bildirilmesidir.